Sefalar getirmiş. Prenses hoş geldin. Nasılsın? Sevdin mi? Hoş geldin arkadaş. Hoş geldin. Hoş geldiniz. Hocam hoş geldiniz.
Başkanım sağ olun.
Hoş geldiniz.
Tanıyan beni.
Adamım hoş geldin. Tanımaz olur mu ki ya?
Hayırlı olsun başkanınız gibi.
İyi, sağ olasın. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Canlarım benim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Milli takımda başkanım. 2021'de Avrupa şampiyonu olduk. 2022'de dünya üçüncüsü olduk. 2023'te tekrar Avrupa şampiyonu olduk. Bu sene de Antalya'da da dünya ikincisi olduk. Hacı Ömer de bizi temsil ediyor. Kaleci. 15 yaşında spor lisesine gidiyor. Kocasinan Belediyesi Down Futsal takımında 2021'de kurduk. 2022'de Kocaeli'de Türkiye Şampiyonası düzenledik. Orada Türkiye üçüncüsü olduk. İnşallah bu sene Kayseri'de yapmayı planlıyoruz. İşte federasyondan tarihle ilgili haber bekliyoruz. Sizlerin de desteğini bekliyoruz başkanım.
Başkanım.
Diyor.
Biz aslında hasta olduk. İkisi o da başkanım. Bu dünya ayet geleceğiz.
Dünya Şampiyonluğu Kupası'nı alıp geleceğiz diyor başkanım.
Geleceğiz.
2026'da.
Yine aslında.
Hadi sağ olasın.